Herkese selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki küçükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, buradan beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Küçükbaş piyasası oldukça uygun. Gördüğüm kadarıyla dört buçuk liraya oğlaklar var, dört buçuk liraya kuzular var, dört bin yedi yüz liraya kuzular var. Yani ee, şu an için pazar hem kalabalık hem de fiyatlar uygun gördüğüm kadarıyla. on bir bin liraya yanı kuzulu koyun satılabiliyor. on bir bin liraya gebe koyun satılabiliyor. Biz de elimizden geldiği kadar çekimlerimize devam ediyoruz inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler için elimden geldiği kadar her hafta videoları çekmeye gayret ediyorum. Pazarımızda fiyatlar uygun. on bin liraya yanı kuzulu koyun bulunabiliyor. Tabii ki damızlık olacak vasıfta değil. Burada görmüş olduğumuz oğlaklara altışar bin beş yüz lira diyorlar.
Evet, evine barkına.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı da varımız?
Abi ha
Şey Mutlu abim da var ya.
Mutlu abi, bunlar senin mi?
Bizim abi.
İşin rast gelsin abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Dişi mi erkek mi bunlar? Nedir abi bir?
on dört erkek, onu dişi abi.
Onu dişi, on dört tanesi erkek. Fiyatlar?
Fiyat on bin beş yüz diyor abi.
on bin beş yüz istiyoruz. Pazarlığımız var.
Var.
Satış yaptık mı? Pazarda işler nasıl?
Yok, yok abi. Satış yapamadık, bekliyor.
Fiyatlar biraz uygun gibi geldi bana bugün.
Fiyatlar uygun abi.
Abim hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsın abi?
Fiyatlar uygun. on bin beş yüz lira diyoruz.
Evet abi.
Gel.
Çocuğu göster çocuğu. Sen ne yaparsın pazarda bugün?
Koyun, koyun almaya
Mal alacak adam ne etsin ya?
Koyun,
geldim de.
Koyun almaya geldi.
koyun almaya gelmiş Murat abi.
<laughs> İyi bakalım. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Hadi size de kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah. Mutlu abi, işiniz rast gelsin.
Sağ ol abi.
Alpay abi, muhtarım kolay gelsin. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, çekimlerimize devam ediyoruz. Senin mi abi bunlar? Selamünaleyküm. Evet, bazı padoklarda hayvan sahiplerini başlarında bulamadığımız için çekimlerini yapamıyoruz.
İş değiştirmiş.
Evet, burada kaliteli güzel koçlar var ama kimin bunlar bilemiyoruz. Satılmış abinin olabilir, bakalım.
Geçi belli daha duruyor ya. Hani boynunda şeyle evine bir geç aldıydın ya.
Kuzular değil mi?
Selamünaleyküm.
Evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin, hoş geldin.
Ne yaptın abi, maske falan? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya sabahleyin su örttük bilmiyorum. Hoş sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Sana İstanbul'dan bir takipçimin Yamaç Büyüker'in özellikle selamı var.
He. Aleykümselam. He. Geçen yaz şey yapmışsınız.
He, sürekli sürekli e, çekimlerde satılmış beye özellikle selamımı söyle diyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Esnaflığını çok takdir ediyor. Ben de takdir ediyorum tabii ki.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Bunlar da alacaklar arkadaşlarımız. Kule'de.
Bedirhan ne yaptın?
He.
Evet abi.
He.
Satılmış abiden pazarlığın varsa
Yok abi, sohbetimiz var.
Yok, bakıyor ne bileyim.
Yok, sıkıntı yok. Ya Allah
Varsa varsa alırım.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Satılmış abi fiyatları bir alalım, uzaklaşma gel.
Allah razı olsun abi.
Bura senin, şura senin, aşağı senin.
Ora benim, aşağı benim abi. Aşağı koçlar da benim.
Koçlar da senin. Ben dedim bunlar satılmış abinin koçlarıdır.
He. Allah razı olsun.
Murat abi sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İşte o yalanı yok, ay olanı yok. Çok sağ ol.
Allah Allah sağlık sıhhat versin.
Allah razı olsun.
Gidelim.
Cümlemizden Allah razı olsun.
Koyun, bunlar koyun abi, on birer diyorum işte.
Bunlar koyun, gebe koyun mu abi?
Tohul, he, şunlar gebe. Şu tohumlara da sekizer buçuk diyorum. Ufak tohumlar var içinde biraz.
Ufak tohumlara sekizer buçuk diyoruz.
He, sekizer gibi
Koyunlara on birer diyoruz.
Koyunlar kuzular diyor.
Koyunları kuzulacı.
Şeylere de keçilere de dokuz, on, on bir geçsine göre değişiyor yani.
Keçisine göre kısır keçi mi bunlar?
Bunlar kısır. Hep kısır. Teke sarı.
Mesela buna on bir diyoruz.
E bu on bir büyükleri. ona var, dokuza var biraz küçükleri.
dokuzdan on bire kadar var.
Hı hı.
Evet, bu yana çık abi, gel bu yana çık.
Tohumlarımız var abi.
Şu e, arka taraftakiler yine.
Orası başkası. Bura benim değil. Bura benim. Keçiler var işte burada. Şurası benim abi.
Evet, burası senin maşallah.
Burası da İvesi şeyi, toklu. Geçen arkadaş senden numarasını almışsın ya, bunlardan istiyordu işte.
Evet. Kırıkkale'li arkadaş sattım dediydin sen de onlara.
Burada yirmi dört tane abi. Sağ ol, hoş geldin. Abi. Koçuna göre kardeş. Orada yirmiye kadar koç var. on yedi, on sekiz. Koça koçuna göre değişiyor. Burası yirmi dört tane abi.
Sat, satılmış abi yirmi dört tane. Fiyatları nasıl?
Çoğu ivesi her şeyi. Bunlar abi bunlara on ikişer buçuk.
on ikişer buçuk diyor. Erkek mi bunlar?
Evet, erkek. Hepsi erkek.
Evet, ivesi ırkı erkek.
Hı.
on ikişer bin beş yüz lira diyoruz.
Üç tane dobak, geri kalan hepsi boynuzlu. Üç tanesi.
Evet, üç tanesi dobak. Boynuzsuz yani. Diğerleri hepsi boynuzlu.
Kurban için bitirim yani. Kurban adam.
on ikişer buçuk diyoruz. İvesi ırkı. Bunlar şu anda kaçar kilo abi?
Buna canlı elli beş gelir orada abi. elli beş.
Canlı elli beş gelir. Kurbana kadar bakılırsa seksen beş doksan gelir.
seksen seksen evet orada.
Evet. on ikişer bin beş yüz lira diyoruz. Satılmış abi. Bu yandaki koçlar da senin. Onları da yakından çekelim.
Koçlar benim abi. Koçlar benim.
Pazarda işler nasıl bugün abi?
Bugün sadece iki tane siftah keçi verdim işte.
İki tane siftah keçi verdik.
Etle kısır keçi.
Biraz durgun ama fiyatlar değil mi?
Ha, evet abi. İki tane verdim. Piyasa biraz durgun. Para yok. Millette bir yok. Hı hı.
Millette yok. Büyükbaşta da durgunluk var diyorlar.
Büyükbaş nasıl bilmiyorum. Büyükbaşı da işte.
Büyükbaş'a şimdi gideceğim. Biraz sonra gideceğim.
Evet abi.
Buranın fiyatları, burada koçlarımız.
Burası da koç abi. Burada mor koçumuz var. Erzurum koçları var.
Geldim abi. Bura biraz heh, zor kapanıyor.
Ha, gerek yok. Kaçmaz.
Evet, buranın fiyatları
Abi şunlar toklara, şunlara, şunlardan onlara on dörder diyor. Üç tane onlar var.
şu küçüklere üç taneye on dörder diyoruz.
Bunlara on sekizer diyorum. Koç onlar.
Mor koçlara on sekizer diyoruz.
Erzurum koçu. Şunlara yirmi ikişer diyorum. yirmi ikişere vereceğim.
yirmi ikişer diyoruz. yirmişere vereceğiz. Canlı kiloları
He. Bunlar canlı abi yüz on neye gelir.
yüz on kilo gelir diyoruz.
Biz yüz on. He.
yirmişere vereceğiz.
Şu bir tane şu Mernos koçumuz var.
Merinos koça ne diyor abi?
Buna da on yedi diyorum abi. Ha.
Hop.
Ha. Geç geçti gördün mü?
Yanlış oldu. Dur.
Gitme gitme karşıya.
Yetmez değil mi?
Hayır gel abi dostum. Buraya şimdi burada abi.
Açtım açtım.
Ha gel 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 sen.
Maşallah. Hay maşallah.
Engel ne diyor abi?
Hay maşallah.
Allah razı olsun. Bunlar da
O Merinos koça ne dedik abi? Atlayana.
on yedi diyoruz abi.
on yedi diyoruz.
Atlayan
Satılmış abi, bir telefon numarası söyle.
sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on üç otuz yirmi iki.
beş yüz otuz üç sekiz yüz on üç otuz yirmi iki satılmış Tanoğlu.
Anoğulları hayvan.
Tanoğulları hayvancılık Çorum'da.
Hı hı. Merkezde.
Küçükbaş'ın kaliteli adresi.
Allah razı olsun abim.
Cümlemizden Allah razı olsun abi.
Adaklık, kurbanlık, etlik, damızlık hepsi var mevcut.
Abi işin rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol abim, bir şey ikram edeyim.
Hayırlı işler olsun.
Zamanın olursa gel.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çekimlere devam etmem lazım.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet ol.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah abi. Evet. Tanoğulları hayvancılığın elinde bulunan küçük başları çektik. Burada görmüş olduğumuz erkekler, ivesi ırkı, üç tanesi boynuzsuz.
Koç.
Koçluklar, koçlar kurbana birebir on iki bin beş yüz lira diyorlar.
Koçluk var. Kesme var.
Burada görmüş olduklarımız gebe koyunlara on birer bin lira diyorlar. Keçiler de dokuz bin liradan başlıyor, on bir bin liraya kadar keçiler var. Küçük tohlulara da sekiz bin beş yüz lira diyorlar.
Almasanız da bakın. Belki bakaydım iyiydi de.
Kolay gelsin Murat abi.
Sana da pazar olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Evet değerli takipçilerimiz, yirmi üç Aralık'tayız. Piyasalar uygun.
Burada piyasa yok ki Murat abi.
Selamünaleyküm. Yok. Gerçekten piyasa yok. Satım yok. Alım yok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol. Sağ olasın.
Ne yaptık? Hani boş yerde bekliyorsunuz.
Dört davar getirdik, bir tane sattık. Hiç piyasa yok.
Dört davardan bir tane.
Alıcı da yok.
Bunlar mı abi?
He.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun şeye göre.
Ee, nasıl diyeyim? Şunlar iki tane çeviş beş evden on lira.
İki tane çeviş beşerden on lira.
Şu on lira. Erkek doğru.
Erkek tohlu kaç lira?
on lira.
on lira. Sa Piyasa yok evet.
Piyasa yok, piyasa alıcı yok.
Gördüğümüz kadarıyla fiyatlar uygun.
Murat'a çek, Murat'a çek.
Ha Mehmet abi.
Şu adamı çek.
Baş tüccar geçici Mehmet.
Şu adamı çek Murat.
Hayırlı işler Mehmet abi, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Mehmet abi nasıl işler, nasıl piyasalar nasıl?
Piyasa hani yok, satamıyor. Piyasa yok.
Piyasa yok. Büyükbaş'ta da çok durgun diyorlar.
Piyasa piyasa durdu.
Ben Büyükbaş'a daha geçmedim de.
Evet, oradan iki geçi taktık, altmış üçer kilo geldi. Versek kurtarıyor mu? yüz altmışa versek.
Ya sen siz lava gitmez yani.
Ama ama o de ufağını al, alırdı. Böyle büyüğünü alır mı?
Ya bıraksan olur mu canım?
Büyüğünü alır mı?
At, senin geçin elli beşer kilo yiyor. Yan, yanıldınız siz.
Ama ben dedim kırk kilo gelir.
Şura kimin Mehmet abi?
Ancak kırk gelir dedim ya.
Satılmış ama.
Satılmış.
Kanoğulları.
O...
Harmancık satılmış ne var?
Şura öyle mi? O da mı onun?
Burası seçkinlerin
Seçkinin o zaman. Fiyatlar nasıl ki buranın?
bilmiyor ki ya.
Satılmışın fiyatlarını çektim oraya da.
Fiyatı fiyatı.
on on bir işte.
Abi kolay gelsin.
Hayırlısı burada abi görüşürüz.
Görüşürüz. İşiniz rast gelsin. Hayırlısı olsun.
Sağ olasın.
Koyun çıkmasın. Soklu çıkmasın.
Yok yok.
Mehmet abi senin neresi?
İyi. Benim, benim karşı karşı.
Bu geçiyor.
Geçi deyince biz de
Alalım fiyatları alalım Mehmet abi.
alsak daha mı iyi?
Ne istiyorsun?
yedi lira, sekiz lira.
Sekizde diyor, dokuzda diyor, onda diyor ki alıcı yok diyor.
yediden başlıyor on liraya kadar var.
Heh, heh.
Ama alıcı yok diyoruz.
Alıcı yok, yok. Var mı?
Allah hayırlısını versin. Allah yardımcımız olsun abi.
Patron nasılsın?
Oo, sen ya. Hani arabayı niye getirmedi?
Evet.
İşim vardı ya seninle.
Burada abi seni bekliyor. Şöyle var da geçilen bir çeksin seni.
Arabaya han alamadık ki de hana sattım.
Ya senden işim vardı.
Hatıra kalır.
Bu geçinin kalanını oraya salacaktım.
Mehmet abi.
Arabayı yaptıracaktım sana. E niye getirmedin ya?
yedi liradan başlıyor diyorsun.
Ah, sekize dokuza geçi var, ona geçi var ya.
on liraya kadar. sekize dokuza ona keçi var.
He. Ha şöyle satış yapmadık.
Satış yaptık mı? Satış yapmadık.
He.
Çorum pazarındayız. Fiyatlar durgun.
Şöyle çek, şöyle çek geçileri. Kısır var kuzu.
Çektim çektim de.
He.
Şu yan taraf senin mi kuzular?
Kuzular benim değil. Kısır, kısır gidiyorlar.
Kuzular senin değil.
Kısır geçi.
Evet, burada görmüş olduğumuz keçiler kısır keçi yedi bin liradan başlıyor on bin liraya kadar devam ediyor. Mehmet abinin.
Sanayi de o seni o tarafta yaptım.
Mehmet abi bir telefon numarası alalım.
Kompasını. sıfır beş yüz elli üç sıfır yetmiş iki yetmiş dokuz altmış sekiz.
beş yüz elli üç sıfır yetmiş iki yetmiş dokuz altmış sekiz. Yedi bin lirayla on bin lira arasında kısır keçilerimizin fiyatları değişmektedir.
Heh, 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 heh. Tamam, tamam.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah abi. Selamünaleyküm. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler. Çebişler senin mi?
Benim abim.
Fiyatlar nasıl abi?
Sekiz diyorum abi.
sekiz diyoruz. Satış yaptık mı?
Yaptık abi.
İyi maşallah. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olun abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah, kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah abi.
Kuzuları yanına almışlar koyunları.
Aynen.
Fiyatlar nasıl abi?
on beş, on altı.
on beş on altı. Bunların ırkı ne?
Mernos, e, şey, Sarıbaş, Güvez.
İvesi mi? Sarıbaş. on beş diyoruz. Satış yaptık mı? İşler nasıl peki?
Sattık. Şükürler olsun.
Piyasalar biraz durgun ama.
Yine şükür buna şükür abi.
Yani kuzulu olanların fiyatları
Uzun olanlar on beş lira.
on beş lira.
O, o öbürler on bir on ikiden değiş.
Öbürleri on bir on iki lirayla değişiyor. Evet abi. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Sağ olun. Kardeşim hayırlı işler. Sahibini bulduk mu?
Buldum abi, ha orada bak Hüseyin abi. Şapkalı.
Hüseyin abi şu pazarlığı çekelim gel.
Pazar yok abi, bura bizim.
Aldın mı?
Alacağım.
Kaç alıyor?
Bakacağız. Hüseyin abi anlaşmak kolay.
Pazarlığı çekelim işte, onu diyorum.
Şu an pazarlığımız yok abi ya. Bir seçelim de.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin kardeşim. Merhabalar abi. Evet değerli takipçilerimiz, pazarımızda fiyatlar uygun. Gördüğümüz kadarıyla satışlar yok diyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar çekimlere devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet, çekmemizi istemedi herhalde. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ha lan ulan sen de, sen de Ha arkadaş.
Davarlar kimin acaba?
İyi valla ne yapayım? Ha, ha dört tane oğlak getirdim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi.
Davarlarımız sizin mi?
Abi oğlaklar benim. Şu öbür şu geçiler de arkadaşım, bir arkadaşım.
Oğlakların fiyatı ne abi?
Oğlaklara bunlara altışar lira diyor. Şu bir tane kırmızıya buna sekiz lira diyor.
Kırmızı erkek mi?
Erkek.
Erkek sekiz lira diyoruz.
Evet.
Keçilere ne diyoruz?
Geçilere dokuzar lira diyor.
dokuz lira diyor. Evet. Kısır geçim bunlar.
Çebiş de var işte, geçi de var içinde. Yani bir yavru yapmış da var.
dokuzar bin lira istiyorlar.
Evet.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Davarlar sizin mi?
Yok. Yok bizim de.
Sizin değil. Teşekkür ederim, kolay gelsin. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
on üç, beş, keçilere beş diyor.
beşten baş, keçilere beş lira diyoruz.
Evet.
Dişi mi erkek mi bunlar?
Dişili erkekli.
Dişili erkekli beşer bin lira istiyoruz.
Evet.
Oğlak.
Koyunlara da on üçer bin lira istiyoruz yani.
on ikişer bin lira istiyoruz. Kuzulu koyun var orada.
Evet, o da on üç bin lira.
on üç bin lira.
Evet.
Diğerleri gebe.
Yok, boş onlar.
Boş mu onlar?
Boş.
on ikişer bin lira istiyoruz.
Evet, on iki, on üç. Onlar değil.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Gitti. altı tane keçi sat.
altı tane keçi kaçardan verdik?
Dörderden verdi.
Dörderden. Bu ayarda mıydı?
Aynısı. Aynı boyda.
Bunların ayarında altı tanesini dörder bin liraya verdik diyoruz. Dişi miydi erkek miydi peki?
Dişi erkek karışık.
Dişi erkek karışık. Dörder bin liraya verdik diyoruz. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Bu davarlar kimin acaba arkadaşlar? Selamünaleyküm. Alıyor mu bunları?
Aldım abi.
Hayırlı olsun maşallah. Kaç ara aldık abi?
Kaç aldım?
Ya da ne istiyoruz?
iki yüz yirmi sekiz bin liraya aldık abi.
Kaç tane?
yirmi altı.
yirmi altı tanesini iki yüz yirmi sekiz bin liraya aldık diyoruz.
Evet abi.
Kaçara geldi abi?
sekiz bin yedi yüz elli lira falan geldi abi.
sekiz bin yedi yüz elli şere geldi.
Aynen.
Bunlar boş mu peki Mutlu abi?
Karışık abi.
Karışık, içinde gebesi çıkar.
Gebesi de var, boşu da var.
Boşu da çıkar. Yaşlısı da var diyoruz.
Yaşlısı da var, onlara bakıyorum zaten.
<clears throat> Evet. yirmi altı tanesini iki yüz yirmi sekiz bin liraya aldık.
Aynen.
sekiz bin yedi yüz elli şere. Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. yirmi altı tane sekiz bin yedi yüz elli şere alınmış, alan satan hayrını görsün. Kolay gelsin arkadaşlar, merhabalar.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Kimin bu mor koyunlar acaba? Hacı abi kolay gelsin.
Sağ ol gülüm.
İşiniz rast gelsin. Bunların fiyatları ne abi?
Bunlar on üçer diyor.
on üçer diyoruz. Mor koyun dediğimiz değil mi bunlar?
Evet gülüm.
Gebe mi bunlar?
Gebe.
Maşallah on üçer bin lira diyoruz.
Evet.
İşler nasıl? Satış yaptık mı?
Yok yapmadı daha. Aldık. Bekliyor yani.
Satış yapmadık.
Aleykümselam.
Hacı Baba senin misin?
Bizim baba.
Ne çek çek Hacı Baba?
Koyunlara mı?
Ha.
Kolay gelsin abi.
on üçer buçuk.
Renginiz olursa ne olur?
Kısır olacak. Adaklı.
Biz adaklı.
Abi bunda da kuzu var bak. Sana
Kuzu var mı? Kuzu varsa yaramaz. Kuzu olan yaramaz Hacı Baba. Ha şu aha bu dipte ha şu yandan ne diyor Hacı?
On al abi.
Şu dipte var ya Pado.
Tamam abi.
Kaç bu?
on iki, on iki uçağı al abi onu.
De Hacı Baba ya. Bir gariban çocuğu alıyor ya.
Baba etine bak. Bir etine bak. Gel, gel bir etine bak.
Etlik alıyor ya. Aha bak. Hep yani adaklığı var. Bir gariban çocuk ya.
Baba kırk.
O bu zamanla çalışıyor.
Baba kırk. Baba kırk kilo, kırk kilo et var, kırk kilo. Gel.
Ya camız mı satıyor be adam ya? kırk kilo et var diyor ya.
Abi mal olursa der.
Hacı Baba. Şöyle. Bir gariban alıyor. Vallahi gariban. on liraya alacak baba. Hacı Baba.
Gariban çocuk.
Hacı Baba. Vallahi o bu zamanla çalışıyor. Çocuk adak Vallahi bundan biz karına alıyorsa sen.
Yani bize göre bir şey yok. Ben de arabamla götürüyorum.
Bak hele.
Yok yok.
Bir yaptı bunu.
on iki, on iki, on iki.
Bu da bunu yol parası
Yok yok olmaz.
on bir hayır görür.
verecek. Yol parası verecek. Vallahi bir garip çocuk ya. Vallahi diyorum.
on iki buçuk diyor.
E desin canım bu.
Çocuğun adını alıyorum vallahi.
Allah kabul etsin baba.
Vallahi çocuğun adını.
Yemin et baba.
Hayır de.
Baba, baba, baba
on bir hayır.
Hayır de ona.
koyun sağ on iki kayma.
Bak hele.
Yok baba yok.
Yok.
La beni kırmasana kız.
Yok yok.
on bir lira hayırlı olsun.
Hacı Baba. Hacı Baba. Elini öpüyor.
Olmuyor baba, baba olmuyor, olmuyor. Olsa dinliyorum kulağım sende.
Bir dine ya. Bir garip çocuk. O mu zamanla çalışmış?
Ben de garibim bak saat beşte belli buradayım bak.
O mu zamanla çalışmış?
Ula baba işte sen de Allah versin gelmiş
Hayır de.
Olmuyor olsa.
işte şey
Malını
Ya
olmuş ya.
isterken ver.
olmuyor baba, olsa veririm.
La hayır de.
La olmuyor baba.
Ula bitti ya
Hayır de Hacı Baba. La sakalını
La o, baba
of dayı ya.
severim, kurban olurum.
olmuyor. Olsa vereceğim. Olursa şu, şu, şunu vereyim sana.
Tamam o zaman dur dur.
Bak ya bir ya bir dakika bir dakika dinle. Ya bir dakika dinle. Şu koyun al. Şunu al abi.
Sahiplerine zorla.
Sahip değil abi, şu koyun diye koy.
Hacı Baba çocuğu alınca.
Baba şu koyun al ha.
Koyun değil mi? Tavuk ya.
Koyun koyun.
Koyun.
Şu koyun al, o bir buçuk al şu koyun.
Genç koyun dişi şey.
Hacı Baba hayır de.
He. Baba on iki koyun al oğlum sana.
Neyse zorlatma Hacı Baba'yı.
Sen bilin baba.
Sen ne bileyim Hacı Baba.
Hacı Baba'nın pazarlığı biraz katlara benziyor.
Şu, şu koyun al, şu koyun al, şu koyun.
Hacı Baba ben bir çocuğu alıyorum. Gariban çocuk diyorum.
E o zaman şunu alacağım galiba şunu.
Ya on lirası var işte. on bir desen yok diyorum.
La şunu al, şunu diyorum ben de sana.
Demin bir şey daha diyecektin sen. Herhalde bir şey daha diyecektin öbürünü göstermeden.
Yok. Diyeceğim yüz daha geçeyim diyeceğim. Daha başka bir şey demedim.
Sen, sen, sen şu koyuna sen şu koyuna şu koyuna arkadaş.
La Hacı Baba ben onu sevdim. O çocuğu onu sevindireceğim ya.
O zaman sen bilin.
Çocuk ya.
O zaman buyur baba.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güle güle sat Hacı Baba.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Koca
Kolay gelsin.
Hayır de Hacı Baba.
La hayır ben.
koca camızı
Vallahi bizi
Ya bir dakika bir dakika dene.
veriyorum kırk liraya.
Ben koyun aldım on liraya bak bir dakika dene.
Sırtında yüz kırk kilo eti var.
Alın
Şunun on beş kilo.
Merhabalar abim.
alman sorun değil.
Ne var ne yok?
İyi abi.
Allah iyilik versin.
Ya bak bak bir dakika bir dakika dene. Aha koyun da şu adam öyle. on liraya yapmadım aldım koyunu. Yalan mı oluyor mesela arkadaş?
Vallahi diyorum bir şey.
E abi öyle değil.
Tak oraya bir şey tak. Boş gitme.
Yok yok.
Dur.
Karışma.
Ya bir dur. Hele kalması kalsın kalmasın.
Yok la yok yok. Lan şimdi bir şey söylerim. Zaten ulan zaten yirmi yirmi beş milyar aylık alıyor.
Lan ne beş yüz lirayla ne diyecek bu? Geri gelin geri gelin sen buraya. Geç gel gel dolaş.
Hacı Baba gelsin.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
Geri gelirsen on bir lira.
İşiniz rast gelsin.
Çek abi, çek.
Satış yaptın mı Dunu Hanım?
Abi çok şükür açtı, veriyor.
Hayırlı işler, merhabalar abi.
Sağ ol, merhaba abim.
Kebapçıya satış yapıyoruz.
Ahmet Ağa'ya verdik.
Ahmet Ağa'ya ne verdik Ahmet'e?
İki tane oğlaklı geçi verdi.
Oğlaklı geçi kaça verdik?
Ee, üçün on beşe verdi.
Üçün on beşe.
Ee, iki oğlak bir geçi.
Kardeş, o hasta keçi kaç lira? Kulağı bak hastadır. O hasta bak kulağını dikmiş. İsterse değil söyle. Bak isterse değil söyle.
Ya neyse tamam etme oğlum. Bari iki üç tane al şuradan. Bir tane ne ya? Bu da kamera çekiyor etme.
Tamam kardeş, o bir hasta.
Bir tane ne la senin gibi adam Allah Allah ya.
Abi bak sen de bak ne bilirsin işte.
Şimdi, şimdi dur, dur, dur yok.
Buyur abi.
Yapalım la.
Yok abi çıkmaz.
Abi boş gönderme.
Pazarlığınızı bitirelim.
Neyse yedi ya.
Günah baba.
Altı yapalım.
Yok öyle olmaz, çıkmaz.
Abi öyle yok. Hasta hasta olmasa alırım.
Altı yapacağım.
Vallahi hasta.
Altı yapmayalım mı?
Hasta lan yazık olur, ölür o.
La kessin adam.
Ölür lan ölür. Yazık kıyamam adama.
La, la oğlum ölecek zaten, keselim gel.
Kıyamam adama kıyamam.
Vallahi. Bak hele.
Tunan, ya gel beşi beşi bırak. Ge- getir bir bu yana getir de çek. Altı, altıya,
La oğlum ne bu?
Abi onun beli.
altıya.
Ölür, ölür o. Ben sana kıyamıyorum Allah Allah. Ben bir gideyim geliyorum. Hadi Ahmet.
Tuhan şu o.
Tunan, pazarlığınızı çekmiş olak altı dedi.
Tunan. Tunahan. Lan Tunan.
Lan inat ettim mi?
Hayırlı işler. İnat ettim, o iş bitti. İnat ettim, o iş bitti. Dolanıp gelsin. Dolanıp gelsin. Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü ne yaptınız?
Geri gidiyor.
O, ona mı gidiyorsunuz?
Bakıyor.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Evet Gürsel Bekir Kasap Kral iki bin yirmi üç. Ne aldık abi? Kolay gelsin.
Oğlak aldık, ceviş aldık.
Maşallah oğlak aldık, çeviş aldık. Bunların fiyatları nasıl?
Vallahi beşer buçuk, cevişleri sekizer buçuk aldık.
Beşer buçuk çevişleri. Şu görmüş olduğumuz siyahı sekiz buçuğa aldık. Kaç kilo canlı sence?
yirmi beş kilo var.
Canlı.
Yok, elli kilo vardı canlı.
Canlı elli kiloya yakındır. kırk beş elli kilodur. yirmi beş kilo çıkar. sekiz buçuğa aldık. Oğlaklarda beş bin beş yüz liraya.
Evet.
Bir kısmını beş bin yüz liraya aldık.
Evet. Aynen öyle oldu.
Evet.
Pazarda işler durgun. Kebapçılar alışveriş yapmazsa pazar tamamen kapalı.
Kapalı, aynen öyle.
Benim gördüğüm kadarıyla
Aynen. Kebapçıda da gelmese mal satılmayacak.
aynen öyle. Kebapçılar alırsa satış var.
Mal satılıyor.
Kebapçılar almazsa satış yok denecek kadar az.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum abi. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Pazarımız oldukça kalabalık. Fiyatlar oldukça durgun. Satış yok denecek kadar az.
Takip ediyorum seni ben.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki sürekli alışveriş yapan kebapçı arkadaşlar var. Kebapçılar ne kadar mal alırsa satışlar o kadar var. Kebapçılar mal almazsa satışlar yok denecek kadar az. Elimizden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.